YouTube'a gireyim de şey izleyeyim. Liger FNAF 2 izleyeyim. Yeni videosu gelmiş. Bir dakika, Liger FNAF 2 ikinci kanalı mı çıkmış? İsmi de kendi ismi, benim ismim. Yani benim neyse. Hemen yazalım şöyle. Yani ben sıfır. Benim kanalım yok. Bu mu? Yok. Bu değil. Arkadaşlar, ben size kısa yolunu göster. Böyle bulamazsınız. Hemen açtığım kanalı bir gösteriyorum. Bir dakika. Böyle bir herkesin yaptığı şey. Tamam, kayıt. Kanallar. Tamam. Tamam. İşte kısa yoluna bakalım. Mehmet Göktuğ, Mehmet Goktug iw69. Neyse yap. Şimdi kanalımız orada, kanalımız Liger FNAF 2'de de devam ediyor. Yani hemen şöyle kuyrukluğa Mehmet Göktuğ Göktuğ değil tabii ki de. Goktuk diye geçiyor. Tabii benim ismim Mehmet. 0 aboneyim. Yeni bir kanal. Şöyle W olacak. Pardon, I W.
Kaydetsin. Birazcık zor bir şey koymuş YouTube'un, ben tasarlamadım. YouTube kendisi koyuyor böyle şeyleri. Hemen şuradan ben bir fotoğrafını çekeyim. Kanalımızı birazcık uzattım videoyu gereksiz yere. Siz gene de şey yapmayı unutmayın. Abone olmayı. Bu arada sesim bulanık kalmış. Şimdi düzelmiştir. Hep bu hatayı yap. Artık yapmam. Ya birazcık sinir oldum. Hemen şöyle bakalım. Bir kere de. Tamam. İki kere çektim. Neyse. Arkadaşlar, bu kanalı çoğunlukla kullanmıyorum ama videolarımız gelecek. Ben aslında ders anlatımları varken bu kanalı açmıştım. Eski şey bir kanal. Adana'dayız vallahi, çok sıcak. Sinirlendim de biraz YouTube'un yaptığı bu şeye. Hadi Liger FNAF hikayesi. Unutmayın. İkinci kanalımız açıldı. Tabi bizim eski kanal, yeni kanalda daha az video gelecek. O yedek kanal diye düşünün. Şöyle hatırladığım kadarını yazayım. Hem şöyledir. Yok. Koktu. Neyse, ben fotoğrafını paylaşacağım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar, valla bu sıcakta da video paylaşmak artık zorlaşıyor. Büyük ihtimalle uzun süre bir video gelmez. Oyun videosu belki gelir yani. Mehmet Goktug iw6 hemen şöyle Yani YouTube'un yaptığı bu şey. Kendi kanalıma da abone olmadım. Abone olacağım. W I dedim de W yani. 6 6 DM bu kadar. Siz de abone olmayı unutmayın. Bununla YouTube'da paylaşacağım fotoğraflarda. Fotoğraf diye 6 D M ve abone olundu. Bu arada ben logomu değiştirdim bugün. FNAF'ın son videosu diye yaptım. Son anda değiştirdim bu arada. FNAF'la son bir videomuz gelecek. O da Yusuf'la ayarlayacağım. Yusuf'u da biliyorsunuz, abonesini geçtim. Hemen benim Yusuf'un da kanalını ben bir tanıtayım. Onda Liger FNAF yazın. Bakın Yusuf. Orada kendisinin şeyleri. Free Fire. Bir tane iki tane bölüm. Bunu bir tanesi beraber oynadık herhalde. Hiç hatırlamıyorum inanın. Öyle diye düşünüyorum. Neyse. Şöyle hemen alta indirdiniz mi? Neden çıkmadım? Ha bu arada bakın Liger FNAF yazınca ben de geliyorum. Bakın benim kanalım da var. Yusuf'a ben de abone oldum. Şöyle içeriklerini size tanıtayım. Benim de en yakın arkadaşım. Ondan reklamını yapıyorum. Yusuf'la FNAF'ın son videosu geliyor. FNAF'çılar son bir video. Sonrasında daha normal oyunlara başlayacağız. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın iki kanalıma da. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yine Free Fire oynuyoruz.
Protect those you love.
Heh. Merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün ilk videomu... Heh. Merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün ilk videomu çekeceğim. İlk videom Free Fire. Free Fire'da zaten yayınlarım. Free Fire'da şöyle bir 10 kill almayı bekliyorum yani. Yeniyiz. Yeniyiz, bir 10 kill alırız. Yakın zamanda Brawl Stars gelebilir, PUBG gelebilir. Sonra ne bileyim Minecraft gelebilir. Minecraft. FNAF gelebilir. FNAF çok iyi. Şimdilerde bayağı bir oynayan YouTuber var. Yani inşallah oynayabileceğiz. İnşallah oynarız.
Oynayamazsın.
Orada abone olmayı unutmayın.
Oynayamazsın.